Tarihinin en büyük soygunudur. Tekrar ediyorum. Dünya tarihinin en büyük soygunudur. Bu soygun olurken onlar Hürriyet'teydi, Milliyet'teydi, Sabah'taydı ve çeşitli televizyon ve gazetelerdeydi. Bir tanesi çıkıp eleştirmedi. Çünkü işten atılırlardı. Hiçbiri sesini yükseltmedi. İşte arşivciler, işte iletişim uzmanları, üniversiteleri gitsin. O 10 yıl sürecinde, 15 yıl süresince Türk halkının Orhan Pamuk'la gözü boyanırken, Sibel Canlar'la gözü boyanırken nasıl soyulduğunu göstersin. Bunları zaten maske diye kullandılar. Avrupa'yı bir yazar, bakın ne kadar ilerledi Türkiye'ye, Nobel'e gidecek bir yazar diye balonlar şişirdiler. Yanında da Sibel Can'a göbek attırdılar, Hülya Avşar'lara ve bu 80 milyar doları soydular. Siz aydınsanız bu topraklar soyulurken o gazetelere laf edecektiniz. Ben ettim. Yoksul bir çocuktum. Ettim ve onlarla mahkemeye çıktım. Beni aldılar, mahkemelerine çıkardılar. Davalar açtılar. Bana davalar açılırken benim sesimi kimse duymadı. Benim gibi onlarca yazarın da sesini kimse duymadı. Çünkü onlar onu şişiriyordu. Onlar örtüyordu. Türkiye'deki soygunu örtüyordu. O zaman işlerine geliyordu Orhan Pamuk. Ama şimdi bankalar soyuldu bitti, bilmem ne, başka bir şekil oldu. Bu aydınlar önce nerelerde, hangi gazetelerde, hangi para babalarını zengin ettiklerini, zengin ettikleri o para babalarının, o banka soygunlarıyla zengin ettikleri para babalarına karşı seslerini yükselttiler mi? Seslerini yükseltemediler. Çünkü onlar güçlünün karşısında konuşamaz. O kralın karşısında konuşamaz. Despotların karşısında konuşamaz. Aydınlarsa despotların karşısında konuşur. Gücün karşısında konuşur. Bunlar tam tersine yapıyor. Halkı aşağılıyor. Despotların, Avrupa projesinin, Amerika projesinin ve servislerinin, bilmem Avrupa'daki çeviri mafyasının ya da onun bilmem ne yayın mafyasının gücünün eteğine giriyorlar ve halkı dövüyorlar. Gücünüz mü yetmiyor? Kalkın imza atın. O patronlara karşı tek bir yazınızı görelim. Ve aydınsınız. Terbiyesiz adamlar. Şu ülkenin ekmeğini yediniz. Şu ülkeyi soyan adamlara karşı bir cümleniz olsun ve biz de bunu görelim. Böyle bir şey yok. Ama tam tersini yapıyorlar. Bu ülkeyi soymuş bu adamlarla aynı masada oturuyorlar. Onların yemeğini yiyorlar. Onları fıkra atıp güldürüyorlar. Nazım'ın bir lafı vardır zamanında. Zengin sofralarının zangoçu diye. Evet, bu adamlar zengin sofralarının zangoçluğunu yapmıştır. Onlarla falan falan yemeklerde güzel süslü balık ve karidesler yiyerek onlara fıkra anlatmış şık hanımlarına eğlenmişlerdir. Demokrasiden fıkra, bilmem neden fıkralar anlatmıştır. Onlar Avrupa'nın zangoçudur. Onlar Amerika'nın zangoçudur. Eğer o insanlar aydın olacaksa burada bombalanan insanların hikayesine dair bir yazı yazsınlar. Araplara sahip çıksınlar. Bu topraklarda ezilen, öldürülen insanlara sahip çıksınlar. Bir kere de şu Avrupa Birliği'ne karşı bir cümle etsinler. İşte orada Almanya'nın silahlarına, Hollanda'nın silahlarına, bu silahları nerelere satıyorlar diye çıkıp Avrupa'nın karşısında konuşsunlar. Yok my friend, Avrupalı dostlarımız, onlarla yemek ye, Türkiye'ye küfret, Bilmem ne yap. Bu küfrü aydınlar bu eleştiriyi dibine kadar yapacak. Biz bu devletin karşısındayız. Bu topraklardaki her türlü hurafenin, her türlü yanlışın, her türlü soygunun karşısındayız. Biz bunun için varız. Gücümüz yettiğince de bunun savaşını vereceğiz. Ama arkama Avrupa'yı alarak, Amerikan gizli servislerini arkama alarak, abilerimi, köşelerdeki kültür sayfalarındaki abilerimi falan yayın evlerini alarak bunu yapmayacağım. Türk halkının gözünü boyadılar. Orhan Pamuklarla Sibel Canlar aynı işi gördüler ve bu halkı 80 milyar dolar soydular. Ve bugün bu 301 kaldırsın diyen aydınların hiçbiri de çıkıp tek bir laf etmedi. Etmedi kardeşim. Etmedi. Bu adamlar aydın maydın olamaz. Aydın olabilmeleri için bu adamların laf etmiş olması lazım. Bu ülke soyulurken laf etmiş olması lazım. Ama yeniden nesiller geliyor. 20-25 yaşında çocuklar. Şimdi bu çocuklar şimdi muhtemelen 10 yaşındaydı. Olup biten bu hadiseleri bilmiyorlar. Ve bizim çok iyi bildiğimiz bu hadiseleri her yeni gelen çocuğa bildireceğiz, söyleyeceğiz. Bunların mezarlarına tükürene kadar. Bu adamlar halklarına ihanet etmiştir. Bu yoksul halka ihanet etmiştir. Zenginin yanında olmuştur. Para babalarının yanında olmuştur. Avrupa'nın yanında olmuştur. Bu yoksul halk sahipsiz bunun yanına gelmemiştir. Biz bu yoksul halkın hikayelerini yazarken işte bunlar da fakir edebiyatı, fukara edebiyatı yapıyor diye bizi de karşılarına almışlardır. Hodri meydan diyorum hepsine. Benim de kitaplarım vardır. Yüz binlerce insan okuyor. Ama bizi okuduğumuz hikayelerin tadından arıyorlar. Bunların isimlerine olan şöhretten. İsim, bir isimdir dolaşıyor. Antep baklavasında isim var. Adana kebabında ismi var. Çorum leblebisinde ismi var. Bunlarda bir isim var. Ama ne leblebi leblebiye benziyor ne kebap kebaba benziyor. Böyle bir şey yok. Türkiye halkı kandırılıyor. 70 üniversitenin bu kandırmanın önüne geçmesi lazım. Bu adamın eserlerini çıkıp koyacaksın. Niçin hırsızlık yaptı? Niçin yaptığı hırsızlık konusunda özür dilemiyor? Hırsız ya. Bu çok büyük bir sinyaldir. Sen birisinin parasını alabilir misin? Hadi al bakayım birisinin parasını. Bu hırsızlıktır. Banka soymak da hırsızlıktır. Simit çalmak da hırsızlıktır. Kitap çalmak da hırsızlıktır. Bu bir ahlaksızlıktır. Aydınlar dervişlerdir. Peygamberevani davranışları olmak zorunda. En çok ahlaklı aydınlar olmak zorunda. Ama baş ahlaksızlığı siz yapıyorsunuz. Gazete tam sayfa yazıyor Murat Bardakçı köşesinde. Şu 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 sayfalar aynen alınmış diye. Çıt yok. Görmezden gel. Nasıl halk 2 gün sonra unutur. Ahlaksız aydınlarla geleceğin yer burasıdır. Hırsız aydınlarla geleceğin yer burasıdır. Bunlar faşisttir. Ellerine bir slogan almışlardır. Türkiye şunu yaptı diye bu faşist kırbaçla, arkalarında Avrupa'nın gücünü almış bu kırbaçla bu halkı dövmeye çalışıyorlar. Bu adamlardan iğreniyorum. Bu adamlardan bu halk da iğreniyor. Bu adamlardan tamam hiçbir söz ve hiçbir laf üzerine dava açılmasın. Hukuk dibine kadar. Bizim hayatımız bunun serencamıdır. Sonuna kadar dipsiz bir hürriyet. Bunun taraftarıyız biz. Bu bir kenara. Ama adama sinir oluyorum kardeşim. Bu halk da sinir oluyor. Sen nasıl bir yazarsın? Halk seninle dalga geçiyor. Halk sana sinir oluyor. Böyle bir gıcık tipin var. Televizyona çıkıyorsun, konuşamıyorsun. Halka iki laf anlatamıyorsun. <laughs> Yaz diyorlar, yazamıyorsun. Ama bir balon şişiriyorlar. Bir sihirbaz balonu medya şişiriyor.
Bu halkın çocuğuysan lütfen gel ve bu halka neler yaptığını anlat. Eserini anlat. Bu halk okusun. Halkın çocukları üniversitede gidiyor. Ya bu akşam heriften bir metin okudum. Ne güzel bir aşk hikayesi anlattı. Ya da ne güzel bir derin bir hikaye anlattı desin. Bunlar yok. Bir ellerinde kırbaç gibi bir laf, Türkiye şunu yaptı diye galiz bir küfür. Ondan sonra demokrasi. Despot olan biz. Despot olan kim? Arkasını Avrupa'ya alıp o Avrupa'nın gücüyle bu lafları edenlerde. Eser yazsınlar. Evet, ben de onlar gibi düşünebilirim o eserleri okursam. Ben de onlar gibi daha aydın, daha geniş düşünebilirim. Ama bu toprağa saygısızlık yapıyorlar. Sevmiyorum bu adamları. Ve bu adamlara gıcık olma hakkım var. Bu adamlara küfretme hakkım var. Ben de bu ülkede yazılar yazdım ve hakkında en çok dava açılan adamım. Tabii ki açacaklar. Küfrettim kardeşim. Hakaret ettim. Tipini sevmedim. Soygun yaptı söyledim. Tabii ki karşısına geçeceğim. Tokat attım. En olmayacak lafları ettim. Edeceğim de. Gider de mahkememi de yatarım. Hapsimi de yatarım. Böyle de korkmam. Bu adamlar hem kalkmışlar bu galiz küfürlere diyorlar hem de bizi yargılamayın bilmem ne yapmayın. Tamam, kaldırın da o yargıyı. Ama biz de gittik o ağır cezalara. Öyle esas duruşta durduk 5 tane hakimin karşısında. O kadar da dava açıldı. Asliye cezasından ağır cezasına kadar. Ya lafını söylemeyi bileceksin ya da cezasını çekeceksin. Yine de kaldırılsın. Tabii ki kaldırılsın. Basın özgür.
Ayırmak lazım zaten. Yani 301. madde.
Şüphesiz ayrılmak lazım. Ama bir aydınsan, bir mücadele veriyorsan ver mücadeleni görelim, alnından öpelim seni. Kitabı yazamazsın. Mahkemeye gidip erkekçe duramazsın. Nesin sen? Avrupalı dostlarım, my friend aşağı yukarı, işte Fransız sokağında bir akşam yemeğe ye. Kendisi gibi karaktersiz, ahlakı bozuk birkaç tane adamı yanına al. Bu para babalarının yanında şöhret olmuş isimleri yanına al. Çetin Altan gibi ve evlatları gibi zengin sofralarında zangoç olmuş insanlarla otur kalk pişir. Bu halka küfredin. Yemezler. Gideceksin, insanlık adına konuşacaksın. Japonya'da lafın olsun, Almanya'da lafın olsun. Bir göreyim. Arapları öldürüyorlar şurada gözümüzün önünde. Bizi öldürüyorlar burada. Bunlara karşı laf yok. Varsa yoksa burada birileri bunlara bir hayali bir düşmanlık dibine kadar. Sevmiyorum. Gıcık olma hakkım var, sinir olma hakkım var, küfür etme hakkım var. Hangi ceza gelirse gelsin, hangi mahkeme gelirse gelsin. Bu adamlardan ceza istedikleri kadar kaldırsın. Benden cezayı kaldırmasınlar. Ben küfrümü yaparım, hakaretimi de yaparım, gider de mahkemesinde yatarım. Çünkü ben bir kavga veriyorum burada. Böyle ona da gittim sığındım, buna da gittim sığındım.